Ama tabii futbol bu da Fenerbahçe. Dolayısıyla bir tarafa çarpar girer bilmem ne panik olabiliriz diye tabii ki aklımızın ucunda ya bir 3 de olsa var. Bu arada bir Dzeko'nun oyunu müthişti. Yani onu aslında bir de şeyle de taçlandırsalardı sondaki golle, yani o 4 kişinin arasından Osayi'ye verdiği, ceza alanı içine verdiği pas,
Evet.
ya o ikinci yarıda gerçekten o şeydi ama ilk yarıda dediğin gibi bizim ilk defa mecburiyetten de aslında biraz Alanya'nın da bunu yapmasından, çünkü başından itibaren Sami Hoca ileride baskıyla Fenerbahçe'yi durdurma şeyine gitmiş belli ki, hani orada top kapmaya. Onun için de çok akıllıca uzun top oynadık ve dediğin gibi uzun topların birçoğunda, yani en azından yarısında veya %60'ında Dzeko alıp geriye sağa sola bir tarafa atabildi. Orayı geçmiş olduk yani bir şekilde.
Evet. Bu arada bir gözüm orada neler oluyor tehlikeyle bakarken Liverpool maçında.
Plymouth deplasmanındasınız.
Şunu sorayım sana. Dzeko dedin. Yani bugün mesela En-Nesyri olsaydı Dzeko'nun yanında bence çok daha etkili ve daha çok gol bulabilirdin büyük ihtimalle.